Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fransızcaki dersimizde adjectif démonstratif, Fransızca'da adjectif démonstratif diyorlar. Yani Türkçe'de işaret sıfatları deniyor. Birisinin hakkında konuşmak için ya da bir şey hakkında konuşmak için işaret sıfatları kullanılıyor. Birisinin hakkında konuşurken mesela cette fille est belle. Bu kız güzeldir. Cette fille böyle adjectif démonstratif cette kullanılmış. Çünkü fille feminen bir kelime. Feminen bir kelime olduğu için cette kullanılıyor. Bu kız güzeldir. Cette fille est belle. Başka misal, je voudrais ce pantalon et cette jupe. Je voudrais ce pantalon et cette jupe. Bu pantolonu ve bu eteği istiyorum diyor. Je voudrais istemek. Ce pantalon, bu pantolonu ve bu eteği istiyorum diyor. Ce pantalon, bu pantolonu istiyorum. Pantolon maskülen bir kelime. Maskülen olduğu için ce kullanılıyor. Jupe, une jupe. Feminen bir kelime. Onun için cette kullanılıyor. Bu pantolonu ve bu eteği istiyorum. Je voudrais ce pantalon et cette jupe. J'ai mangé dans un restaurant. Bir restoranda yemek yedim diyor. J'ai mangé dans un restaurant. Tu sais, biliyor musun? Galata'daki bu yeni restoran diyor. Ce nouveau, bu yeni. Ce çünkü restoran, un restaurant maskülen bir kelime. Onun için ce adjectif démonstratif kullanılmış. Zamanı ifade etmek için kullanılıyor. Misal, exemple. Zamanı ifade etmek için. Ce matin, ce, bu sabah manası. Ce matin, bu sabah. Cette nuit, bu feminen bir kelime, nuit, gece. Bu gece, cette nuit. Onun için feminen olduğu için cette kullanıldı. Cet été, un été, maskülen bir kelime. Maskülen olduğu için cet kullanılmış. Un été. Burada sesli bir harfe rastladığı için, sesli harfe rastladığı için cet kullanılıyor. Adjectif démonstratif. Ces histoires, bu masallar, bu hikayeler, bu masallar. Pluriel, çoğul. Çoğullarda ces kullanılıyor. Ces histoires, ces films, ces chaises mesela bu sandalyeler. Çoğullarda ces kullanılıyor. C-E-S, ces. Ce lundi, bu pazartesi. Ce lundi, bu pazartesi. Lundi maskülen olduğu için Ce kullanılıyor. Bu sene, année feminen kelime. Feminen olduğu için cette année yazılıyor. Çünkü feminen bir kelime. Cette année. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.